Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normalde farklı bir içerik düşünüyordum ama yetiştiremedim, yani vaktim olmadı akşamleyin. Ee, bugün sizlerle birlikte son halka arzının derinlik kademe aracı kurum dağılımına bakacağız. Dün e, video yoktu. Dün katıl üyelerine özel bir yazı paylaşmıştık bununla ilgili. Sizler de isterseniz katıl üyesi olup her an her dakika belli şeylerden haberiniz olabilir değerli arkadaşlar. Şimdi analize, bilgi paylaşımına geçmeden önce sizlere ufak iki tane bir şey söyleyeyim. Birincisi Twitter hesabımız canlıda arkadaşlar. Twitter'da serbest piyasa analiz diye yazdığınızda göreceksiniz. İkincisi sizlere bedava bir uygulama tavsiye edeceğim. Açıklamalar kısmında linkini koyuyorum. Midas Yatırım'ın uygulaması. Hisse senedi alım satımını, canlı verisini bedava, bunları geçtim. Onun yanında ne var arkadaşlar? Çok çok önemli olarak gördüm. Var olan model portföyler var. Hisse senetleriyle ilgili yazılar, hedef fiyatlar var ve bunların hepsi bedava. Açıklamalar kısmındaki linke tıklamak da bedava. Haydi gelin şimdi
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas yatırım hesabını aç.
başlayalım. Evet, birikim varlığa baktığımız vakit bugün ilk günüydü. yüzde on kapatmış. Beklenen işte on üç milyon lot tavanda kapatmış. Eyvallah. Fakat burada iki tane hesap, e, yurt dışından iki hesap bunu aldı. O yurt dışındaki iki hesap zengin olacak. O belli. E, işte böyle gidecek. O noktayı çok sevmediğim için çok da pozitif şu an konuşmuyorum. otuz sekiz bin lot kadar bir satış olmuş. Onu da karşılamışlar. Platforma bakalım. Platform turizme bakalım. Platform turizmde dün ve bugün tavan olarak ikinci gününü e, geçirdi. Şöyle bir düzenleyelim. kırk milyon lotla tavanda, ciddi bir şekilde tavanda duruyor. Mesela birikimde böyle bir güç yok. E, muhtemelen şu yurt dışındaki gelen iki tane talep kaynaklı olduğunu düşünüyorum. kırk milyon lotla tavanda kapatmış platform tur. Güzel, iddialı, güçlü duruyor. Toplam altmış üç bin lot kadar satılmış ve satılanı da piramit yatırımdan birileri almış değerli arkadaşlar. Şimdilik bunlarda bir sıkıntı yok. Özsu balığa bakalım. Özsu balık cuma günü yarın itibariyle dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tabi sizler e, kendi kararınızı verirsiniz kar marjınıza, kar oranınıza göre. Eğer ki bu aradaki tavan bozmalarında eklemeler yaptıysanız dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. bir buçuk milyon lot tavanda kapatmış. üç bin sekiz yüz altmış bir e, tane emirle. Tavanda açmadı. Ardından gitti tavan kapattı. yirmi dörtlerdeydi. yirmi altı, yani gitgelli bir piyasası oldu ama bugün yine tavan kapattı. altı yüz kırk dört bin lot satıldı bugün. İş Deniz Garanti üçlüsü almış arkadaşlar. Bugün için Yapı Kredi Yatırım, Finansman ve Philips çıkmış. Baktığımız vakit en fazla nerelerde var e, özsu balığı? Şöyle bir bakalım kabataslak. Bir bakamadık ama. Şöyle bir bakalım dostlar.
Özsu balığa baktığımız vakit en fazla iş yatırımın elinde var. yirmi dört lira maliyetle. Şu an için iş yatırım bugün de alıcılıydı en fazla alanlarda. Ee, bir orada bir niyet var. Bu da pozitif yönde. Bakalım bir cuma için hani beklediğimin üstünde iyi geçebilir yarın için. Yani yarın tavan olursa da şaşırmam. Taban olursa da şaşırmam. Öyle bir nokta. Kırılgan ama iş yatırımının oradaki ısrarlı alımları sanki daha pozitif olacağını düşünüyorum. Sanica otuz üç otuz yedi aralığına yuva yaptı. Gidiyor geliyor. Yani otuz yedilerin üstüne çıkıyor, geri geliyor. otuz üçlerin altına iniyor. Oradan geri geliyor. Dediğim gibi bunu birileri toplamaya başladı. Bunun bir iki üç ayı vardır. Ancak kendine gelir. Sanika'ya baktığım vakit Q N B Yapı Kredi Ak üçlüsü almış. A bir Kapital Gedik Info satmış. otuz üç otuz yedi aralığında, e, bence takılmaya devam edecek gibi duruyor. Eğer yani zaten otuz yedi kırkı geçmedi. Yukarıdan yakalandıysanız diyeceğim de çok zannetmiyorum öyle bir durum olduğunu. Bu noktada karar sizin. Bu buralarda bu belli bir süre takılacaktır. Alfas'a bakalım. Alfas'la ilgili bugün, e, tavan da yaptı. Aşağıya da indi ama günü yat, yani negatif yatay seyir, seyredeceğimiz eksi iki buçukta kapattı. Tahta dolu, çok dolu bir tahta diyemem. Sebebi belli. Gelen kap cezadan vesaire falan. Bugün üç yüzlerin altına sarkmadı. Asıl iş üç yüzün altına sarkınca başlar negatif anlamda. Deniz Yapı Kredi iş yatırım alıyorken, e, Tera Info Marbaş satmış arkadaşlar. Baktığımız vakit en fazla nerelerde varmış bir bakalım şöyle. İş yatırımda var, e, Gedik'te var ve vakıf yatırımda var. Gedik yatırımda maliyet elli sekiz, yani halka arz olduğu günden beri tutanlar var hala. üç yüz dört bin lot kadar. E, bunlar da bir ara herhalde realize edeceklerdir diye düşünüyorum. Şöyle bir neden bugüne gelmedi? Bugün yapalım. Bugün için iş yatırım nasıl yani en fazla elinde vardı. Bugün de alıma devam etmiş. üç yüz otuz ikiden almış. E, üç yüz on dokuz, üç yüz yirmilerde bugün kağıt kapattı. Diyordum yani iki yüz kırk sekizin üstünde artık temkinli olurum diyordum. Hala aynı fikirdeyim bilginize. Aztek'e baktığımız vakit Aztek'te beklediğimiz yirmi dokuz küsurlu seviyeler, yirmi sekiz seksenler dediğimiz oralar artık, e, fiyatlamada görünüyor. Buraların fırsat olduğunu düşünüyorum. E, tahta doluluğu çok bir tahta doluluğu yok açıkçası, onu söyleyeyim. otuzun üstüne atsa da bir satış yiyor. Yani otuzun üstüne atınca kafasına bir vuruyorlar. Fakat gördüğünüz gibi, e, info, tilki yatırım ve ziraat yatırımdan alımlar var. Tilki yatırım zaten nereden alacağını biliyor. Biz de işte söylüyoruz ama artık ne kadar kayda değer onu da bilmiyoruz. Hayırlı uğurlusu. Obase yolumuza devam edelim. Obase günü yirmi yedide kapatmış. Hala otuz beş kırk lira hedefi canlıda, masada hala bir, e, bu hedeften vazgeçme veya bu hedefi bırakma gibi bir durum yok. Tahta doluluk çok bir tahta dolusu yok. Her zaman yani yine bir hesaptan bin lot girmiş. Yani böyle minik minik işte böyle tutuyorlar veya robot bağlıyorlar, tutuyorlar. Neyse.
Yani otuz beş kırk hedefimiz canlıda ama hala bir inatla böyle döktürülmeye çalışıldığını düşünüyorum. Ziraat, A bir Kapital, Vakıf üçlüsü bugün için almış. Tilki Yatırım satmış. Global satmış. Tacirler satmış arkadaşlar. Hala inatla döktürülmeye çalışıldığını düşünüyorum insanların. E, kağıdını, şirketini bilen kendine burada sahip çıkabilir diye düşünüyorum. Koroplast'a bakalım. Koroplast günü nasıl kapattı? Koroplast on desteğine yanaşmıştı. on buçuk ve şeyin üstüne kapatmış. on buçuğun üstüne kapatmış. Bugün için dokuzun dokuz küsürler olmuş mu? Olmamış. Yani diyorduk dokuz seksen küsür, dokuz doksan beş, yani dokuz doksan, dokuz doksan beşler oralar böyle iyi bir fırsat olur. Böyle bir iğne atabilir diyorduk ama atmamış oralara. Şu an için iyi duruyor. Tahta dolulu talepkar olduğunu söyleyebiliriz. on birin direnç olarak yazın. on buçuk onu destek olarak yazın bir kenarınıza. Ak Garanti Q N B üçlüsü almış. Ziraat, e, A bir Kapital Info satmış. E, bu kağıdı takibi aldığımızda beş seksen beş doksanlardan beri altı buçuk seviyesinde Credit Suisse gelip yüklü bir alım yapmıştı. Hala o tutuyor. E, o tutuyorsa yatırımcı da tutabilir diye düşünüyorum. Kiler Holding'e bakalım. Kiler Holding günü yüzde yedi kapatmış ama bu da yine böyle bir hesaptan yirmi bin lot. İşte bir hesaptan beş yüz lot böyle böyle, e, boş bir tahta diyelim. otuzun üstüne tutunması lazım. otuzların üstüne bir tutunsa böyle bir, biraz kalıcılık sağlasa kırklara doğru bir hareket edecek ama kalıcılık sağlayamıyor ne, ne hikmetse. Bank of America yani Tilki Yatırım almış. Q N B ve Tera almış arkadaşlar. Gedik Garanti Info satmış. Bu kağıt en fazla tacirler yatırımın elinde yirmi bir milyon lota yakın. O satmıyorsa e, yatırımcısının da satmasına bence çok gerek yok. yedi lira maliyetle adamlar hala tutuyor. Segyo'ya bakalım. Segyo için iki yetmiş üç aralığı demiştik. Ne yapmış? iki yetmiş yedide kapatmış. Devam. iki yetmiş üç bu bayağı bir döktürür burada. Birileri topladıktan sonra patır patır yine sürmeye başlar. Bak var ya, Mayıslarda falan bunu beş görürsek üzülürsünüz yani. Neyse. Oraya kadar bekleyecek de bir bireysel yatırımcı da çok tanımıyorum ya. Bugün için İş Yapı Kredi Ak almış. Biraz mesela düşerse gelir Bank of America alır yani. Garanti Deniz A bir Kapital üçlüsü satmış. Hayırlı olsun. Ee, dediğim gibi iki yetmiş üç aralığı. iki yetmişin altları fırsat verir. üçün üstünde tutunursa hareket yapar. Şimdilik çok tutunduğunu söyleyemeyiz. Kimpur günü yatayda kapatmış. Bu düşüşünde H S B C ve Bank of America geldi. Dibi sıyıra sıyıra aldılar. Bak ne alıyorlar şu an, ne satıyorlar. Malın dibinden aldılar, gidiyorlar. Kimpur orta uzun vadede pozitif olduğumuz hisselerden arkadaşlar. Yavru sasa deniyor. Tam o kadar daha detaylı karşılaştırmam falan olmadı ama piyasada güvendiğim kaynaklarda o şekilde, e, söyleniyor. Orta uzun vadede ekmek yedirecek hisselerden.
Durum bu. E, iki tane de yeni halka arz onaylanmış bu arada. İkisinde e, birisi sağlık sektöründe, birisi e, emlak sektöründe, yani inşaat sektöründe bir firma. E, ikisinin de bu analizleri, tanıtımları vesaire hafta sonu gelir sizlere, bilginiz olsun. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.